Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda en son kuvvetler ayrılığından parlamenter sistemde kalmıştık. Devam edelim arkadaşlar. Parlamenter sisteme tekrar bakalım. Devam edelim. Şimdi kuvvetler ayrılığı denilince yumuşak ayrılık yani parlamenter sistem oluyor. Sert ayrılık başkanlık sistemi oluyor. Karma ayrılık yarı başkanlık sistemi. Bunlara bakalım. Devamında da arkadaşlar demokrasi türlerine bakacağız. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı bunlara bakacağız. Anayasal gelişmeler tarihteki. Senedi Ittifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı. Eğer vaktimiz kalırsa Kanuni Esasi'ye de değineceğiz arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Şimdi parlamenter sistemle başlıyoruz. Parlamenter sistem yasama, yürütme, yumuşak ayrılıyor parlamenter sistemde. Yürütme iki başlıdır. Bakanlıklar ve devlet başkanı. Devlet başkanı sorumsuzdur. Hükümet yasamaya karşı sorumlu. Hükümet parlamento içerisinden çıkar. Hükümet güven oylamasıyla kurulur ya da güvensizlikle düşürülür. Bir kişi hem yasamada hem yürütmede görev alabilir. Devlet başkanı yasama organı tarafından seçilir. Örnek İngiltere, Almanya, İtalya ülkeleri. Sert ayrılıkta kuvvetler katı bir şekilde ayrılmıştır. Yürütme tek başlıdır. Bakanlar başkana karşı sorumludur. Yasama yürütmeyi feshedemez. Hükümet kuruluşunda güven oyu yoktur. Devlet başkanı halk tarafından seçilir. Devlet başkanı yasama organının çalışmalarına katılmaz. Yürütme organında görev alan biri yasama organında görev alamaz. Amerika, Brezilya ve şu an bir nevi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de artık böyle oldu arkadaşlar. Yarı başkanlık sistemine bakalım. Başkanlık sistemi ile parlamenter sistemin karışımıdır. Yürütme gücü halk tarafından seçilen devlet başkanıyla meclis güvenine dayanan hükümet başkanı arasında paylaşılır. Fiili olarak ise yürütmenin başı devlet başkanıdır. Yarı başkanlık sisteminde yürütme organı iki başlıdır. Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir. Örnek Fransa. Karma hükümet sistemi var bir de arkadaşlar. Kuvvetler Birliği görev ayrılığı anlamına geliyor. Karma hükümet sistemi. Meclis hükümeti sistemi ve parlamenter sistemin beraber götürülmesidir. Meclis hükümeti sisteminden farklı olarak Cumhurbaşkanı ve bakanlıklar vardır. Parlamenter sistemden farklı olarak da Cumhurbaşkanı, bakanlıklar milletvekillerinden oluşur. Hem Cumhurbaşkanı hem bakanlıklar milletvekilinden oluşuyor. Yürütme ise yasamadan oluşur arkadaşlar. Şimdi 1876 tarihli Kanunu Esasi'de monarşi hakimdir arkadaşlar. Videolarımda bahsetmiştim monarşiden.
1921 Anayasası'nda meclis hükümeti sistemi hakim. 1924 Anayasası'nda karma hükümet sistemi hakim. 1961 Anayasası'nda parlamenter sistem hakim. 1982 Anayasası'nda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hakimdir. Buralar önemli arkadaşlar. Şimdi demokrasi türlerine bakalım. Doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi. Şimdi doğrudan demokrasi halk egemenliğini doğrudan doğruya kullanır. Örnek verecek olursak 1924 tarihli Köy Kanunu. Yarı doğrudan demokrasi egemenliğin kullanılması halkla temsilciler arasında paylaşılır. Örnek İsviçre, İtalya. Yarı doğrudan demokrasinin araçları nelerdir? Halk oylaması, halk girişimi, halk vetosu ve temsilcilerin azli. Temsili demokraside de egemenliğin kullanılması seçimle gelen temsilciler tarafından yapılır. Türkiye, İngiltere, Almanya ve ABD örneklerini verebiliriz. Şimdi demokrasi anlayışlarına bakalım. Çoğulcu demokrasi ve çoğunlukçu demokrasi var. Çoğulcu demokrasi iktidarı elinde bulunduran gücün yetkilerini halkla paylaşmasıdır. Çoğunlukçu demokrasi ise azınlık haklarına saygı yoktur. Kendi istedikleri gibi yönetirler. Şimdi anayasal gelişmelere bakalım. Anayasacılık temelli hareketlerinin temelinde devlet iktidarın sınırlandırılması yatmaktadır. Osmanlı'daki anayasal gelişmeler de şöyledir arkadaşlar. 1808 Senedi İttifak. Bu 2. Mahmut döneminde meydana geliyor, oluşturuluyor. Çok önemli arkadaşlar. Hangi padişah döneminde olmuş denilirse 2. Mahmut diyeceğiz. Osmanlı'daki anayasal gelişmenin ilk adımıdır. Merkezi hükümet temsilcileriyle ayan temsilcileri arasında gelişmiştir. Padişahın yetkileri ilk kez sınırlandırılmıştır. Hukuki nitelikli bir misaktır. Anlaşmadır diğer bir anlamıyla. Tanzimat Fermanı'na bakalım. Osmanlı'nın ikinci anayasal gelişmesidir. Padişah Abdülmecit'tir. İlk kez hukukun üstünlüğünü kabul etmiş ve yetkilerini kendi fermanıyla sınırlandırmıştır. Senedi İttifak 2. Mahmut döneminde, Tanzimat Fermanı Abdülmecit döneminde arkadaşlar, unutmayalım. Anayasalcılığa ve demokrasiye atılan ilk adımdır Tanzimat Fermanı. Bize Tanzimat Fermanı'ndan bahset diyebilirler arkadaşlar. Onun için dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Hukuki biçim olarak ferman niteliği taşır. Bu fermanda devletin uyrukları için can, mal ve ırz güvenliği vaat edilmiş, vergi ve askeri işlemlerin de bir düzene bağlanacağı söylenmiştir. Devlet harcamalarının kanunlara dayandırılacağı hükmü geri almıştır. Şimdi Islahat Fermanı'na bakalım. <clears throat> 1856 tarihinde yayınlanıyor arkadaşlar bu ferman. Tanzimat Fermanı'nda düzenlenen konular tekrarlanmış ve din farkı gözetilmeksizin bütün devlet uyruklarının eşit işlem görmesi ilkesi de getirilmiştir. Gayrimüslimlere karşı küçük düşürücü sözler yasaklanmıştır. Hukuki biçim olarak ferman niteliği taşır. Bu ikisi arasında benzerlik var. Tanzimatla Islahat Fermanı ikisi de hukuki biçim olarak ferman niteliği taşıyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda Kanuni Esasi'den bahsedeceğiz. 1909 değişikliklerinden bahsedeceğiz. 1921 Anayasasına bakacağız. 23 değişikliklerine bakacağız. 24 Anayasası, 61 Anayasası ve 82 Anayasalarına bakacağız arkadaşlar. Sizlerden ricam bu videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Notlarınızı tutun. Yani bunu sormazlar diye bir şey yok arkadaşlar. Hemen her videoda gelebilecek potansiyel soru kalıplarıdır bunlar. Bu şekilde arkadaşlar bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.